Fiziksel ve sosyal bakımından topluma ayak uydurmakta zorluk çeken bireylere yapılan rehabilitasyonun en önemli faydası kişinin topluma uyumunu sağlamaktır. Günlük yaşam aktivitelerini kendisi yapabilmekte ve bu şekilde bağımsız bir hale gelmektedir. Sosyolojik açıdan ve fiziksel yönden kimseye bağımsız kalmadığı için kendine olan güvenini arttırmaktadır. Fiziksel ve sosyal bakımından topluma ayak uydurmakta zorluk çeken bireylere yapılan rehabilitasyonun en önemli faydası kişinin topluma uyumunu sağlamaktır. Günlük yaşam aktivitelerini kendisi yapabilmekte ve bu şekilde bağımsız bir hale gelmektedir. Sosyolojik açıdan ve fiziksel yönden kimseye bağımsız kalmadığı için kendine olan güvenini arttırmaktadır. Fiziksel ve sosyal bakımından topluma ayak uydurmakta zorluk çeken bireylere yapılan rehabilitasyonun en önemli faydası kişinin topluma uyumunu sağlamaktır. Günlük yaşam aktivitelerini kendisi yapabilmekte ve bu şekilde bağımsız bir hale gelmektedir. Sosyolojik açıdan ve fiziksel yönden kimseye bağımsız kalmadığı için kendine olan güvenini arttırmaktadır.